Selamlar, sevgiler, sevgili Galatasaraylı takipçilerim. Bir gün aradan sonra yeniden sizlerle beraberim. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Hepinizin hayatında her şey yolundadır. Öncelikle ne diyoruz? Elbette ki sağlık ve sıhhat diyoruz. Sağlık ve sıhhat olsun. Gerisi hallolur efendim. Evet, şimdi çok fazla uzatmadan Galatasaray gündemine hemen başlamak istiyorum. Ama tabii ki öncelikle Yenge Aslan'a destekleriniz, abonelikleriniz benim için çok kıymetli ve önemli. Ee, Türkiye dışında en çok izlenen e, şey, ülkelerden biri de Azerbaycan. Azerbaycan'a ve Almanya'ya, Almanya'daki ve Azerbaycan'daki Galatasaraylı takipçilerime de kocaman selamlarımı yolluyorum öncelikle ve dünyanın her yerinden beni izleyen sarı kırmızılı takipçilerime selam ve sevgilerimle diyorum ve hadi bakalım gündemimizde neler var, başlıyoruz. Tabii ki Galatasaray'ın öncelikle gündemi Perşembe günü deplasmanda oynayacağı Alkmaar karşılaşması. Evet, yarın Galatasaray takımı saat on üçte son idmanını yaptıktan sonra yarın Hollanda'ya uçacak ve e, yarın akşam Türkiye saatiyle yirmi ikide Okan Hoca, Okan Buruk'un basın toplantısı olacak. Perşembe günü de biliyorsunuz yirmi kırk beşte deplasmanda Galatasaray Alkmaar'ın karşısına çıkacak. Şimdi tabii ki yarınki son idmandan sonra ilk on bir belli olacaktır. Ama benim tahminim osimhen Batshuayi forvetiyle çıkar diye düşünüyorum Okan Buruk. Ancak sadece Osimhen'le başlayıp sonra da Batshuayi'yi alabilir diye düşünüyorum. Dediğim gibi yarın on üçte Türkiye'de yapılacak son idmandan sonra ilk on bir belli olacaktır efendim. Ve tabii ki yarın akşam yirmi ikide de Okan Buruk'un açıklamaları, basın açıklaması olacak. Şimdiden Galatasaray'ımıza Alkmaar karşısında başarılar diliyoruz ve hemen videomu bugün fazla uzatmayacağım. Hemen gündeme geçelim. Evet, şimdi biliyorsunuz Icardi'nin sakatlığından sonra bir forvet arayışına her ne kadar girilmeyeceği söylense de yine de perde arkasında elbette ki bir forvet arayışı da devam ediyor. Bu bir yani fırsat transferi de olabilir veya da iyi bir isim aranabilir ki şimdi forvet anlamında öyle bir isim gündeme geldi ki Galatasaray'da heyecanlanmamak, bu ismi duyunca heyecanlanmamak elde değil. Suudi basınının e, gündeme getirdiği bir haber bu. Kim bu isim? Evet, gol makinası Ivan Toney ismi Galatasaray'la beraber anıldı sevgili takipçilerim.
Evet, Suudi Pro Ligi'nde Al Ahli forması giyen yirmi sekiz yaşındaki süper golcü Ivan Toney için Galatasaray nabız yoklama kararı aldı. Ancak dediğim gibi bu Suudi basınında çıkan bir haber. Yaz transfer döneminde İngiliz ekibi Brentford'dan tam kırk iki milyon euro gibi büyük bir bonservis bedeli karşılığında Al Ahli kulübüne e, giden İngiliz gol makinesi için müthiş bir iddia ortaya attı Suudi basını. Ve şöyle diyor Suudi basını: Al Ahli'de istediği ortamı bulamadığı için mutsuz olan Ivan Toney ile bir Türk takımı ilgileniyor başlığı atıldı ve sonrasında haberin devamında bu Türk takımının büyük ihtimalle Galatasaray olduğu belirtildi. Sevgili takipçilerim, ne diyorsunuz? Ivan Toney ve Galatasaray ismi yan yana. Evet, Suudi kulübü iki bin yirmi sekiz yılına kadar sözleşmesi bulunan bir seksen beş boyundaki yıldızın piyasa değeri, yani Suudi kulübü ile iki bin yirmi sekiz yılına kadar sözleşmesi bulunan bir seksen beş, cümlemi tekrar ediyorum, boyundaki yıldızın piyasa değeri transfer marka göre elli milyon euro. Evet, hayli yüksek bir e, piyasa değeri ve sarı kırmızılıların da yıldız golcü Ivan Toney'i kiralamak istediği belirtildi. Ve Ivan Toney geçen sezon Premier Lig'de çıktığı otuz üç maçta yirmi gol atarak da Premier Lig'in en golcü üçüncü oyuncusu olmayı başarmış efendim. Ee, birazcık Ivan Toney ile ilgili şöyle bir bilgilere bakarsak, Premier Lig ekibi Newcastle United iki bin on sekiz yılında Ivan Toney'i Peterborg'a sadece üç yüz doksan bin euro karşılığında satarak elinden çıkarmıştı. yirmi sekiz yaşındaki forvet kısa sürede büyük bir sıçrama yapmış. Bakar mısınız aradaki farka, fiyat farkına? Bir ara Arsenal ve Chelsea devlerinin de istediği İngiliz golcü Toney için yüz yirmi milyon eurolar konuşulmuş sevgili takipçilerim. Ve geçen yıl Premier Lig'de otuz üç maçta yirmi gol ve dört asist atmış golcü futbolcu. yirmi sekiz yaşındaki forvet İngiliz milli takımında da forma giymeye başlamış. Ee, Ivan Toney bu arada bahis kurallarını ihlal ettiği gerekçesiyle Mayıs iki bin yirmi üç Ocak iki bin yirmi dört dönemi arasında da yaklaşık on ay sahalardan uzak kalmıştı. Bunun da altını çizmek istiyorum. Evet, Yani dediğim gibi Suudi Arabistan basınının böyle bir iddiası var. Galatasaray Kulübü'nün de bu oyuncu için nabız yokladığı söyleniyor. Ee, tabii ki büyük bir golcü. Dediğim gibi sizler ne düşünürsünüz bilemiyorum. Ve evet, şimdi bana sorduğunuz bir diğer isim de Salah. Salah'ı yazan birçok takipçim vardı. Salah'la ilgili son gelişme nedir diye. Biliyorsunuz bu bomba transfer haberini yedi Haziran'da ilk kez benim kanalımda Transfer Sports'ta duyurmuştum sizlere ve hatta büyük ses getirmişti. Çok da tepki aldığımı da söyleyebilirim. İşte Salah haberiyle ilgili ve o zaman bu haberi Florya'ya Muhammed Salah düştü <laughs> başlığıyla vermiştik sevgili takipçilerim ve evet, tabii ki siz ta, sizleri de çok heyecanlandırdı ama dediğim gibi büyük de tepki de aldım. Gündem oldu bu haber, Salah haberi, Transfer Sports'ta yer alan Salah haberi ve şimdi gelinen süreçte ise Salah ismi Galatasaray'la sıkça anılmaya başladı. İlk kez ben duyurdum ama evet, Salah ismi artık Galatasaray'ın e, gündeminde bir isim. E, ve sonunda bu konuyla ilgili de Muhammed Salah da suskunluğunu bozdu ve Galatasaray'ı heyecanlandıracak açıklamalar yaptı. Neler demiş bakalım Muhammed Salah? Evet, otuz iki yaşındaki Mısırlı sağ kanat oyuncusu Aralık ayı geldi, hala Liverpool'dan teklif yok. Takımdan ayrılma ihtimalim kalma ihtimalimden daha yüksek demiş ve Arap kulüpleriyle de anı, adı anılan Salah'ın Galatasaray ile temaslarını hızlandıracağı da belirtilmiş. Yani dediği gibi Aralık ayı olmasına rağmen Liverpool'dan hala bir teklif gelmemesi Salah'ı da bu anlamda takımdan ayrılmaya itiyor gibi bir görüntü çiziyor şu andaki açıklamaları. Evet, bakalım Salah haberi Haziran'dan beri Salah ismi gündemde olan bir isim. Nasıl sonuçlanır onu da hep beraber takip edip göreceğiz efendim. Şimdi yeni bir isim daha vereceğim sizlere. Hiç nefes almadan bu akşam hiç soluklanmadan transfer haberlerime devam ediyorum. Ama sizler tabii ki soluklanabilirsiniz. Çayınızı kahvenizi içebilirsiniz efendim. Evet, şimdi Galatasaray'ın Brezilya futbolunun en parlak vaatlerinden biri olarak gösterilen Santos'un on dokuz yaşındaki stoperi Jair Cunha için resmi bir teklif sunduğu iddia edilmiş efendim.
E, duyduğum bilgiler bu yönde. Evet, Jair Cunha ismi diyorum. Sarı Kırmızılılar üç milyon eurosu bonus olmak üzere on beş milyon euroyu pazarlık masasına koymuş ve Türk ekibi Santos'un cevabını beklemeye geçmiş. Bu da yeni bir haber, yeni bir duyum. Galatasaray'ın scoutları iki ayağını da kullanabilen genç stoperi uzun süredir takip ediyormuş bu arada. Taffarel ve Elona da dahil daha önce Galatasaray'da görev yapmış pek çok isimden genç yıldız için, Cunha için bilgi ve onay alınmış bu arada. Santos yaz aylarında Portekiz'in Porto'dan, Porto takımından genç defans oyuncusu Jair Cunha için on beş milyon euroluk bir teklifi de reddetmiş bu arada. Jair Cunha'nın genç yaşına ek olarak bir doksan sekizlik boyu göze çarpan fiziksel özelliği, hayli uzun bir futbolcu. Ee, ve tabii ki bu boyunun da avantajını kullanıyor genç futbolcu. Ee, diğer rakiplerine üstünlük sağlıyor tabii ki boy avantajıyla. Ee, hız, hızlı ve pas becerileri de yüksek bir isim. Brezilyalı stoperin Santos ile olan sözleşmesi otuz bir Aralık iki bin yirmi altıda bitiyormuş efendim. Evet, böyle bir e, isim de gündeme gelmiş. on dokuz yaşında genç bir stoper, stoper Cunha. E, bakalım, dediğim gibi scout ekibinin e, takip ettiği bir isim nasıl sonuçlanır? Tabii ki bunu da göreceğiz sizlerle beraber. Ben haberin takibindeyim ve bu arada Nelsson Real Betis'e gidiyor efendim. Çünkü Nelsson yedek kulübesinin neredeyse gediklisi oldu. Forma şansı bulamadığı için de bir hayli mutsuz. Bu anlamda da Nelsson'un artık gideceği kesin gibi. Evet, bu arada Bodrumspor maçında cezalı Davinson Sanchez'in de yokluğunda yine ilk on birde çıkmayı beklemiş Nelsson ama bu maçta da ilk on birde yer bulamayınca biliyorsunuz Okan Hoca Bodrumspor maçında ilk on birde Metehan Baltacı ile başlamıştı ve bu anlamda da e, Nelsson'un mutsuzluğu iyice artmış. Evet, e, Okan Buruk da Bodrumspor maçında e, Nelsson'a yer vermeme sebebini de Danimarka milli takımıyla kampta olduğu için ve maç öncesi Galatasaray'la sadece bir antrenmana çıktığı için Nelsson'a yer vermediğini söylemiş. Evet, yirmi altı yaşındaki Nelsson'u La Liga'dan Real Betis istiyor efendim. Daha önce de zaten buna ilişkin bilgileri vermiştim sizlere.
Real Betis'in ezeli rakibi Sevilla'nın daha önce Nelsson'u çok istediği ancak Galatasaray ile maddi konularda anlaşamadığı vurgulandı. Victor Nelsson için İspanyol basınında çıkan haberde Real Betis'in bu transferi hangi şartlarda olursa olsun tamamlamak istediği ifade edildi. Real Betis Nelsson'u kiralık, kiralık olarak sözleşmesine katıp e, satın alma opsiyonu sözleşmesine almak istiyor e, Nelsson'la ilgili ve Galatasaray'ın bu teklifi kabul etmemesi durumunda ise yaz transfer döneminde Nelsson'un sözleşmesinde son yıla girilmesinden faydalanılarak bu transferin yine gerçekleştirilebileceği ifade edildi. Yani sözün özünde Real Betis Nelsson'u almaya kararlı. Nelsson da zaten gitmeye kararlı. Evet. Şimdi en son sizlere burada kaleci Alisson Becker'le ilgili haberi vermiştim ve şimdi Brezilyalı gazeteciler Alisson Becker'in Galatasaray'ın gündemine gelmesini değerlendirdiler. Bakalım Brezilyalı gazeteciler Alisson Becker'le ilgili ve bu futbolcunun Galatasaray'la anılmasıyla ilgili nasıl başlıklar atmışlar? Evet, e, demişler ki mesela bir gazete e, ve Brezilyalı gazeteciler Alisson Becker'i spor arenaya değerlendirmişler. İşte bu değerlendirmelerden çıkan başlıklar şöyle, görüşleri şöyle. E, sakatlığına rağmen Becker Liverpool'da iyi işler çıkardı. Evet, Galatasaray veya başka bir kulübe giderek de tekrardan zirveye çıkıp çıkamayacağını gösterecek demiş bir e, gazeteci. Bir başka gazeteci ise Galatasaray Becker'ın transferi için Barcelona ve Bayern Münih ile yarışacak demiş. Ee, onun dışında yine e, Becker'le ilgili yapılan yorumlardan biri de şu an en iyi seviyesinde değil ama Galatasaray için harika bir isim olur yorumunda bulunulmuş. Ee, ve hatta demişler ki ben e, bu gazeteci G bir T V Tem e, gazetesinden Brezilya'da Muslera ve Alisson Becker arasında tercihimi Alisson'dan yana kullanırım diye de bir başlık atılmış. Ve yine bir e, gazeteci görüşü, Brezilyalı gazetecinin görüşü, Alisson hiç şüphesiz hala dünyanın en iyileri arasında yer alıyor başlığını atmışlar. Ve yine Galatasaray'ın Brezilyalı kalecilerle ilgili güzel bir geçmişi var demişler.
E, Taffarel'i örnek vermişler. Evet. E, ve Alisson'un Galatasaray'a imza atması tarihi bir hamle olacaktır diye de bir görüş belirtmiş yine bir başka Brezilyalı basın ve Brezilyalı gazeteci. Evet, bunu da göreceğiz ama kaleci arayışında bir önceki videomda da dediğim gibi şu anda en çok öne çıkan isimlerden biri Alisson Becker. Bakalım nasıl sonuçlanacak ki Brezilyalı gazetecilerin de Becker'le ilgili yorumları gayet iyi görünüyor. Evet sevgili takipçilerim, bu akşam videomu çok uzatmak istemiyorum. Sizleri de yormak istemiyorum. Evet, Galatasaray gündemine dair gelişmeler şimdilik bu kadar. Ee, sevgili takipçilerim, ben aynı zamanda bir kişisel gelişim uzmanıyım ve bazen videomun sonlarına da e, biraz e, kişisel anlamda da bir şeyler ekleyerek son vermek istiyorum. Ve diyorum ki her günün sabahında yaşamın gerçekliğine varmalıyız. Yaptığımız hataları bir önceki günde bırakarak her yeni doğan günde yeni bir başlangıç yapmalıyız. Sizler de öyle yapın. Hatalarınızı bir önceki günde bırakın ve her yeni günün mucizelerine inanın efendim. Evet, yeni haberlerde yeni videolarla görüşmek üzere. Sizleri seviyorum Galatasaray ailem ve abonelik ve takiplerinizi bekliyorum. Sevgiler.